Dün işte bana gene arkadaş attı. Son anda gördüm. Buraya alamadım yanıma da. Bir okulda bir kutlama yapılmış. Mezuniyet mi artık bilmem. Bursa'da bir ilk öğretimde bir şarkıcı, rapçi mi adını bilmiyorum ne oldu. Şarkının sözleri tam fuhşiyat. İçki içmek, zina yapmak, uyuşturucu kullanmak. Şarkının sözlerini okudum da yanıma getiremedim. Getirseydim okurdum. İçki içmek, bilmem ne viskisi içmek, bilmem ne diyor uyuşturucusu kullanmak. E, dört kadın diyor bir evde diyor eğleniyoruz. İlkokulda bu şarkı söyleniyor. O ilkokuldaki müdüründen öğretmenine hepsi herhalde böyle armut gibi seyrediyorlar. Ne dediğine bakmadan. Çünkü bu yani bu sekülerliğin de dışında yani. Bu sekülerlik denilen şeyin de dışında bir ahlaksızlık değil mi bu? Sen ilk öğretimdeki çocuğa içki içmeyi, viski içmeyi, uyuşturucu kullanmayı, zina yapmayı şarkıcı eliyle öğretip de bir de orada bazı gördüm bazı başı kapalı veliler de böyle sır, ge- geyik gibi sırıtarak e, çekim yapıyordu çocukları. Ya bir dakika abicim, bu şarkıcı ne diyor böyle? Çocuklarımıza ne aşılıyor? Maalesef çocukların hepsi tekrarlıyordu. Çoğunluğu da şarkıyı tekrarlıyordu. Birkaç sefer videoyu seyrettim yanlış mı duyuyorum diye. Çocuklar da tekrarlıyordu, ezberlemişler. Analar babalar uyuyor. Ondan sonra büyüyünce geliyor beni anne yolda tutuyor. Yolda hocam diyor diyor kızımı oğlumu diyor bilmem ne de bataklıkta diyor bilmem ne de diyor. Ne diyeyim diyorum teyze dua et. Ya da bir hacı abi tutuyor beni hocam diyor vah vah tüh tüh. beş yaşında neredeydin? on yaşında neredeydin? on beş yaşında neredeydin? Sen neredeydin o arada da çocuk bu hale geldi? Gelene kadar neredeydin? Bak ilkokulda neler yaptırıyorlar. Acilen o okula ciddi bir soruşturma açılması lazım. Tepeden tırnağa böyle. Tepeden tırnağa. Böyle hallaç pamuğu gibi. Bütün yönetimine, öğretmenine, idaresine, hademesine kadar. Lan bir ilkokulda çocuğuna viski içmeyi öğreten bir şarkı, viski, viski geçiyordu onu hatırlıyorum. Bilmem ne tadında viski, uyuşturucu, dört karı diyor aynı yerdeyiz diyor. Şarkı sözü bunlar. Nerede bu okulun müdürü? Öğretmeni nerede? Orada bir veli yok muydu bir adam şöyle ne diyorsunuz lan siz burada diyen? Bu çocuklar nereye gidiyor? Ondan sonra büyüyünce L G B T'ye gidiyor bunlar işte. P K K'ya gidiyor. D H K P C'ye gidiyor. FETÖ'ye gidiyor. Böyle çocukları böyle yetiştirirsen fuhşiyata gidiyor. İlkokuldan bahsediyorum. Ne, ne, neydi okulun adı da vardı ya. Okulun adı da vardı. Baştan aşağı, baştan aşağı böyle bütün okuldakileri bunlara mı biz teslim ediyoruz çocuklarımızı ya? Bunlara mı teslim ediyoruz biz çocuklarımızı ya? Bu öğretmenlere mi teslim ediyoruz ya?
Ballı ballı viski. Yengeniz heyecanlı düştü. Akşama ev var mı? Gelsene bana çakal. Kocam Ankara'da. Her güne yeni kız, farklı pantolon. Şarkı sözü bu. Oku, okumaya utanırım bir daha bak. Bursa'da Doktor Necla Yazıcıoğlu İlkokulu'nda oluyor bu rezalet, kepazelik. Şarkı sözü de bu. Okul müdüründen öğretmenlerine, hademesine, oradaki velilere kadar tüh, Allah cezanızı versin hepinizin size. O çocukları bu hale siz getiriyorsunuz. Ondan sonra hocam milleti deist yaptın, ateist yaptın diye bana sövüyorlar. Bana sövüyorlar. Siz dinsiz yaptınız bu çocukları. İlk öğretimden bahsediyoruz. Duydunuz değil mi rezaleti şarkı sözü? Camide okunmaz da duyun diye söylüyorum. Herkes duysun diye söylüyorum. Bizzat Milli Eğitim'e şikayette bulunacağım şimdi. Pazartesi Allah nasip etsin. Dün gece öğrendim ben bu işi. kırk sekiz saattir bir saat uykuyla duruyorum. Bugün çok yoğundum. Vaktim yoktu. Pazartesi bizzat Milli Eğitim Bakanlığı'na idari soruşturma açtırıyorum. Hemen kendim bizzat Halil Konakçı olarak yapacağım bunu. Sokakta mı topluyoruz lan biz bu milletin çocuklarını? Ondan sonra geliyor yaz Kur'an kursunda o çocuk, o ilkokulda bu eğitimi alan o çocuk yaz Kur'an kursunda gelip Kur'an kursu hocasını seni CİMER'e şikayet ederim diye tehdit ediyor beni. Ondan sonra hoca sert konuşuyorsun, bizi ayrıştırıyorsun, kayrıştırıyorsun, böyle cart diye ayıracağım sonunda ortadan ikiye. Buramıza geldi artık. Tabii biz umudumuzu terk etmiyoruz yani. Bunlara rağmen İslam dinine hizmeti terk etmiyoruz. Allah'ın şeriatine hizmeti terk etmeyeceğiz. Umutsuzluğa kapılmayacağız. Ama bu çocuklarımızı koruyacağız. Çıksın hadi. Bir tane şey var. Laik Eğitim Platformu diye bir bir sürü sendikanın, S T K'nın birleştiği böyle her şeye karşı çıkan, dini her şeye karşı çıkan, okulda dini her şeye karşı çıkan o laik eğitimciler platformu adı böyle yani. Çıksınlar hadi, isyan etsinler, siz çocuklarımıza ne öğretiyorsunuz bu şarkıyla diye. Niye isyan etmiyorlar? Ama orada bir sordum sarı çiçeği okutsaydık bak yarın soruşturma açtırırlardı okula. Sen çocuklara ilahi mi okutuyorsun derlerdi. Bir Kur'an okutsaydın sabah soruşturma açılırdı. Ama böyle fuhşiyat şarkılarında sorun yok. Zaten diyorum ya, bunları karnavala, festivale çağırırsan sorun yok. Ankara'da Milli Eğitim Müdürü camiye çağırdı diye adama soruşturma açtırdılar. Düşün ya, bunlarla mücadele ediyoruz. Edeceğiz. Son nefese kadar da edeceğiz. Bu can bu bedende olduğu sürece.
Bu sohbetlerimizi sürdürebilmemiz için lütfen bu videonun altındaki süper teşekkür butonuna tıklayarak destek olun. Sizin katkılarınız sohbet kanalımızın devamlılığı için son derece önemlidir. Hayra vesile olan, hayrı yapan kimse gibidir. Daha geniş kitlelere ulaşmamız için videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız.